Rahmetli Başkanımız Ali Bahar'ın bizlere bıraktığı en değerli miraslardan biri hiç şüphesiz teknik kolejimizdir. Başta öğrencilerimiz olmak üzere velilerimiz, öğretmenlerimiz, yöneticilerimiz bizlerin en kıymetlileridir. 2021 yılında okula kabul ettiğimiz ilk öğrencilerimiz aradan geçen 4 yılda büyüdü. Genç bir birey olmanın yanı sıra kalifiye insan kaynağına dönüştüler. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Bizler de onlarla birlikte büyüdük ve geliştik. Ali Bahar Antalya OSB Teknik Koleji'nin imkan ve olanaklarını onların talep ve istekleri doğrultusunda çok daha iyi hale getirdik. Teknik Kolejimiz bugün Türkiye'nin en iyi okullarından biri ise bunda en az bizler kadar öğrencilerimizin ve velilerimizin de emeği vardır. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. 4. sınıf öğrencilerimiz 2024-2025 eğitim öğretim dönemi itibariyle bölgemizdeki fabrikalarda staj yapmaya başladı. Haftanın 3 günü fabrikalarımızda pratik yaparak, 2 günü de okulda teorik bilgileri alarak değerlendiriyorlar. Sanayicilerimize, ustabaşlarına, stajyerlerimizin durumunu sorduğumda her seferinde övgü dolu geri dönüşler alıyorum. Her bir öğrencimizin gerek disiplin, gerek becerileriyle koltuklarımızı kabartır bir performans sergiliyor. Bu gurur Haziran ayında ilk mezunlarını verecek olmanın mutluluğu ile birleşince heyecanımız giderek artıyor. Çünkü her bir Ali Bahar Antalya OSB Teknik Koleji mezununun işi hazır. Dileyen diplomasını alır almaz bölgemizdeki bir fabrikada iş hayatına atılıp kariyer basamaklarını tırmanmaya başlayabilir. Bu konuda sanayicilerimizin de en az bizler kadar heyecanlı ve sabırsız. Çünkü bölgemizdeki kalifiye insan kaynağı ihtiyacının kendi ellerimizle yetiştirdiğimiz evlatlarımızdan karşılanacak olması her birimizi gerçekten özlemle beklediği bir gelişmeydi. Bu müjdeyi rahmetli başkanımız Ali Bahar nezdinde tüm sanayi sektörüyle paylaşmaktan övünç duyuyor. Mezun evlatlarımıza yaşam boyu başarı dileklerinde bulunuyor.
Başkanımızın da söylediği gibi onlar artık büyüdü. Her biri geleceğin dünyasını yaratmak için gerekli bilgi ve beceriler ile donatıldı. Edindikleri teorik bilgileri son teknoloji makinelerin bulunduğu mesleki eğitim atölyelerinde pratiğe döküp geliştiler. Özellikle kız öğrencilerimiz ortaya koydukları performans ve elde ettikleri başarı ile göz dolduruyor. Stajyer'in 3. bölümünde Ali Bahar Antalya OSB Teknik Koleji'nin kız öğrencilerine odaklanıp 4 yıl içinde edindikleri deneyimleri, mesleki gelişimlerini ve staj programlarının onlara sağladığı faydayı kendi anlatımlarıyla ekranlarınıza getireceğiz. Kim demiş kızlar sanayide yapamaz diye?
Öyle güzel yaptılar ki gerçekten koltuklarımızı kabarttılar.
CNC makinesi kullanıyorum. Ayrıca bazen plastik enjeksiyon makinesinin başına da geçiyorum. Hani çok fazla başına geçemiyorduk, çok fazla kullanamıyorduk ama orada sürekli kullanma imkanımız var. Daha çok şey öğreniyoruz. Yani her yerini öğrenebiliyoruz bu sayede. Bazen zorlandığım yerler oluyor tabii ağırlıkla ilgili. Onda da zaten diğer arkadaşlarımdan bazen yardım istiyorum. Yani bir kız olarak ileride zorluk çekeceğimi düşünmüyorum. Kalıp öğreniyoruz. Kalıbın nasıl yapıldığını, neyden yapıldığını hepsini öğrendim. Bu okula başladığımda aslında böyle bir düşüncem yoktu. Hemşire olmak istiyordum aslında. Ama bu işi daha çok sevdim. O yüzden bu bölümden ilerlemeyi düşünüyorum.
Staj güzel gidiyor. Başlamadan önce hiç yapacağıma inanmıyordum. Hani korkuyordum ama başlayınca alıştım ya. Yani hiç bu meslekten yana değildim. Ama buraya başladıktan sonra oradaki insanların böyle iyi niyeti, hani içleri öğretme çabası beni mutlu etti. Hani ben de öğrenmek istiyorum. Hani onlar öyle davrandıkça. Kaynak yapmışlığım var ve yaptığım kaynağı da beğenmişlerdi. O benim hoşuma gitmişti. Beğendikleri için hani daha da fazla yapasım geldi. Dışarıdaki hayatta da bana yardımcı oluyor hani küçük şeylerde, hani tamiri yapılması gereken şeylerde. CNC makinesi, torna makinesi. Fabrikada daha kapsamlı öğreniyorum. Bir de hani fabrikadaki abiler çok destek oluyor. Bilemediğimiz ne varsa soruyoruz, yardımcı oluyorlar. Benim için çok iyi. Bir yerde çalışmayı düşünüyorum hani. Hayallerim de var. Çalışıp böyle hem kendi paramı kazanıp hem de kendi hayatımı kurmayı çok istiyorum.
Okulda bize gerekli her şeyi öğrettikleri için staj yerinde avantajları da olabiliyor. Ama okulda daha çok avantajımız vardı. Çünkü bir iş yaparken yanımızda hocalarımız duruyordu. Yanlış bir iş yaparken diyorlardı ki hani o yanlış, onu yapma. Ama fabrikada asla ve asla böyle bir bize şey verilmiyor, avantaj verilmiyor. Bilmek zorundasın. Önce öğrenip sonra kullanmak zorundasın. Zaten ilk önce ilk girdiğimizde bizim nelerimiz eksik ya da nelerimiz fazla bunları ölçülüyor. Bir şeyleri öğrenme çabasındayız daha. Gittikçe daha da çok öğreneceğiz. Öğrendikçe tabii başarılı olacağız. İşlerimi ne kadar erken bitirebilirsem o kadar çok lazer kaynakta kendimi geliştirebiliyorum. O yüzden hızlı hızlı işlerimi bitirip direkt lazer kaynağa koşup lazer kaynakta da bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. İş hayatına karşı bakış açım çok değişti. Çünkü çalışmıyordum önceden, bilmiyordum ne kadar zor, ne kadar kolay. İş hayatına alışmak ayrı bir ortama alışmak çok ayrı bir şey. Fabrikalarda çalışırken kendimize aile ortamı yaratmak zorundayız. Abilerimiz var, ablalarımız var. Bize yardımcı olan bir sürü insanlar oluyor. Aramızı ne kadar yakın tutabilirsek o kadar çok ilişkimiz güzel ve sağlıklı ilerleyebiliyor fabrika ortamında. İşverenden daha çok abi olarak ilerletiyorlar. Burada öğretmenlerimiz ne kadar yardımcı oluyorsa orada da abilerimiz, ablalarımız yardımcı oluyor bize. Yani ben şu an gerçekten kendi bölümümü seviyorum. Bu bölümlerden ilerlemeyi çok isterim. Çünkü bizim İnsanlarımızda şey yapısı var, siz kızsınız yapamazsınız. Ve en çok zaten isteyip de kanıtlamaya çalıştığım şey bu. Biz kızız ve her şeyi yapabiliriz.
Yani zaten 11. sınıfta hocalarımız öğretmişti. Onların bir nevi fazlasıyla devamını yapıyoruz yani. Güzel bir verim aldım. Hani hiç böyle düşünmüyordum. Böyle ortam değişikliği, okuldaki ortam farklı, diğer ortamlar farklı, iş ortamı hiç böyle düşünmüyordum. Ama hiç böyle yadırgamadım yani. Kimse de yadırgamadı. Ustalarım falan çok iyi anlaşıyorum. Onlar da ben kızım diye bir şey yaptırmamazlık yapmıyor. Ya yapamayacağım düşündüğüm tek şey çok ağırlık kaldırmam. Onları da yapamıyorum zaten. Erkek stajyerlere bırakıyorlar. Kaynağı geliştiriyorum bayağı hem de. Hiç öyle düşünmemiştim. Ben zaten biraz çekingen bir yapıdayım. Bunu da bildiğim için. Hiç böyle nasıl yanaşırım, nasıl kendimi gösterebilirim diye bilmediğim için bence iş hayatında büyük bir etkisi var bende.
Buranın yanı sıra farklı farklı makineleri de öğrenmiş bulunmaktayım. Hani öğrendim. Okulda makinalarımız daha kısıtlı olduğu için hani daha çok kendimi ilerletemedim. Fabrikaya gittiğimde bakış açım daha da çok değişti. Hani dedim bu meslek bana uygun olabilir dedim. Fakat hani her zaman bu mesleği yani yapmasam bile benim ikinci mesleğim olarak hep yanımda kalacak yani beynimin bir köşesine ben bunu yerleştirdim. Gerçekten mutluyum. Oradaki ustam olsun. Mesela ustalarım gerçekten çok iyi. Ustalarım benim öğrenmem için elinden gelenin fazlasıyla yapıyorlar. Farklı makineler öğrendiğim için hani daha da çok kendimi geliştirme imkanında bulundum. Yani imkanı değerlendirdim. Lazer kesim makinesi öğrendim, CNC. Normalde işte burada tornafreze vesaire görüyordum. Onun yanı sıra da bu lazer kesimi de öğrenmiş bulunmaktayım. Kumlama makinesini öğrendim. Eksik kaldığı konularım vardı benim. Eksiğimi hem tamamladım hem tamamladığım şeyleri de daha çok ilerletme imkanında bulundukları için orası bana. Ben de bu imkanı fırsata çevirdim diyebilirim. Ben bu mesleği aslında sevmeyerek geldim. Ama okuldaki hocalarım olsun, fabrikada staja gittiğimdeki oradaki ustalarım olsun, ustabaşım olsun. Gerçekten bu konuda bana çok yardımcı oldular. Yani ben şu an çok mutluyum açıkçası. Okuldaki hocalarıma ve stajdaki de usta öğreticime teşekkür ediyorum.
Tasarım Çelik firmasında farklı bakış açıları edinmeye çalışıyorum. Sadece bu meslek için değil, genel anlamda bakış açısı edinmeme yardımcı oluyor. Sanayide çalışabilirim, farklı dallarda da çalışabilirim. Çünkü sadece makinede çalışmak zorunda değilim. Sanayi çok geniş bir anlam, farklı yöntemler. Mesela burada vida açmayı bilmiyordum. Elimizle açıyorduk vidayı. Orada tornada yapıyorlar mesela.
Daha çok upkant, upkant press, giyotin ve lazer gibi kesimler falan oluyor. Tüm makinelerde çalıştım, kullandım hepsinde. Hazırlıkta çalıştım, montaj öğrendim. Bunların da bana çok katkısı oldu. Kendi çalışabileceğim bir makine emanet ettiler. Upkant Press'te 3 ay, yaklaşık 3 ay boyunca çalıştım. Ustalarımız da artık bize detaylıca öğretmeye başladılar. Artık makineyi bize emanet edip de gidebiliyorlar. Stajyerden çıktık, artık orada normal bir çalışanmışız gibi bize davranıyorlar. Yapabildiğimizi gösterdik. Ben 5 ay kadar lazer kesimde çalıştım.
Lazer kesimde normalde kızları vermiyorlardı. Çünkü orada sürekli saç indir kaldır yapmaktan artık bir kız gücü yetmez diyorlardı. Yap demiyorlardı bana. Ben yapabilir miyim diyordum. Yapıyordum öyle. Deniyordum, kesemiyordum başta. Sonra ilerleyen zamanda bir ay geçti, 2 ay geçti. Ben sürekli deniyorum, deniyorum. En sonunda makasla kestim demiri, yani sacı kestim. Şu an çalıştığım makine kendi sorumluluğumda ait olan bir makine. Upkant Press'te takviye basıyorum.
Atepon'da kablo montajı yapıyorum daha çok. Okulumuzda zaten biz proje yapıyorduk, çizimlerini yapıyorduk bu tarz devrelerin. Ama basit düzeyde devre kurulumu da yapıyorduk. Şu anda üretim ortamında bunun daha kapsamlı şekilde öğreniyoruz ve uyguluyoruz. Hem projeden okuyoruz, hangi kablo nereye yerleştiriliyor. Bunları orada daha detaylı görmüş oluyoruz. Aynı zamanda emek bilinci edinmiş oluyoruz. Bu üretim ortamında, seri üretimde ne kadar hızlı olmamız gerektiğini, ne kadar profesyonel çalışmamız gerektiğini, işe ne kadar hakim olmamız gerektiğini bu ortamda daha iyi öğrenmiş oluyoruz. Okulda öğrendiğimiz bu mesleki eğitimi, atölyede öğrendiğimiz her şeyi tam olarak ortamında, üretim ortamında gördüğümüz için bizim için her konuda daha iyi oluyor. Hem de işi daha çok ustaca öğreniyoruz, usta ellerden öğreniyoruz ve bu işe hakim olduğumuz için bize daha çok özgüven kazandırıyor.
Çok şey öğreniyorum. Yani ustalarımız yardımcı oluyor bu konuda bize. Özellikle ilk geldiğimiz zamanlarda asenkron motorla ilgili birçok uygulama yaptırdılar. Okulda da görüyorduk bunları bilgisayar üzerinde tabii ama makinede görmek bizim için daha iyi oluyor. İlk girdiğim zamanlarda çok zorlandım. Yani ilk bir ayda çok gerçekten zordu benim için. Ama alıştıktan sonra yani yapabiliyorsunuz, öğreniyorsunuz. Öğrendikten sonra zaten çok iyi oluyor. Yani kolay da gelmeye başlıyor size. Onun dışında bence kızlar da çalışabilir sanayide.
Kalıphanede çalıştığım için CNC operatörü olarak orada iş öğreniyorum genellikle. Yani benim için gayet güzel gidiyor. Birçok makineye hakimim şu an. Ki oradaki ustalarımız, fabrika yönetimindeki insanlar, genel olarak fabrika ortamı zaten bizim için çok büyük olanak sağladı. Hani herhangi bir işi öğrenmek istediğimizde sen kızsın, yapamazsın. Bu tarz söylemler asla olmadı zaten. Sürekli destekleme, öğretme çabası içindelerdi. Burada öğrenmek isteyip de öğrenemediğim birçok şeyi ben fabrikada öğrenebiliyorum. Yani mezun olduktan sonra Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışmayı isterim. Çünkü ben çalıştığım fabrika gereğiyle hiçbir zaman kadın bu işi yapamaz, kızlar bu işi yapamaz tarzı bir hareket tarzda söylem falan asla görmedim. Herkes yaparsın, işte başarırsın tarzında konuştuğu için olası ihtimalle çalışırım.
Ben üretim sahasındayım. Ya tek bir makineye bağlı değilim aslında. Birçok makinede fazlasıyla iş öğreniyorum. Lazer makinesine arada gidiyorum. Orada nasıl kodluyorlar, bakıyorlar. Ona bakıp öğreniyorum. Upcount Press var. Onu daha çok biliyorum daha doğrusu. Çünkü gün içinde en fazla kullandığım makine o. Punch operatörümüz var. Onunla birlikte punch kullanabiliyorum. Punch makinesini kullanabiliyorum. Şefimizle çok iyi anlaşıyoruz. Ya benim staja gitmemi sağlayan en büyük etkenlerden biri şefimizle iyi anlaşıyor olmamız. Çünkü Bize bir patron gibi değil, abi gibi yaklaşıyor. Ya da bazen baba gibi yaklaşıyor. Bir sorunumuz olduğu zaman direkt gidip konuşabiliyoruz. Sorunumuz halloluyor hemen. Kimsenin hani sen stajyersin deyip küçük görme gibi bir şey yok. Yakın davranıyorlar. Bu yüzden seviyorum stajyerliği. Bu alanı seçmek isteyen herhangi bir insan için çok uygun bir okul burası. Konum olarak da gerçekten öyle. Çünkü çevrenizdeki fabrikalarda gittiğiniz stajyerlik olarak, stajyerlik yaptığınız fabrikalarda iş olanağı çok fazla. Orada kalabilirsin kendini gösterirsen. Beğenmezsen başka bir fabrikaya CV'ni verdiğin zaman ben burada stajyerlik yaptım ve benimle hani şu şekilde memnunlardı diye gösterebiliyorsun. Bu yüzden de daha iyi olanaklara sahip oluyor. Sanayi ortamında kadın olarak yerimiz var. Hatta daha çok istiyorlar. Erkek çalışanlara kıyasla kadınları, kız çocuklarını ayırarak çalıştırıyorlar. Daha çok üstlerine düşüyorlar. Mesela bizim fabrikamızda Upkant, Küçük Upkant diye bir yer var. Orası çok dağınık bir yermiş normalde. Ama 2 yıl önce falan bir kadın personel girmiş. Şu an orası böyle çok nizami duruyor. Çok düzgün. Kadın girdiği için, kadın eli girdiği belli. Her şey yerli yerinde, bulunabiliyor. İşin disiplinini yapıyor. Ama bir erkek personelden bunu bekleyemezsin. Kadınları istemelerinin bir tık sebebi de bu. Evet, kadınlar güçsüz, bazı şeyleri yapamaz, ağır, kaldıramaz. Ama aslında düzene geldiği zaman, disipline geldiği zaman kadınlar daha ön planda. Bence bu yüzden de fabrika ortamında kadına ihtiyaç var.